Her zaman.
Şimdi diğer konuğumuz öğretim görevlisi, görevlisi Doktor Zafer Karadayı'ya Skype ile bağlanacağız efendim. Kendisinden internetin geleceği hakkında e, bilgiler alacağız. Metaverse, Web, Web üç gibi. Merhaba Zafer Bey.
Merhabalar Leyla Hanım, İbrahim Bey.
Merhabalar Zafer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz yanımıza, şeref verdiniz. Nasılsınız?
Harikayım. Teşekkür ederim. Sizin de enerjiniz çok güzel.
Teşekkür ederiz. Sizin de öyle Zafer Bey. Bugün sizinle internet hakkında detaylı konuşacağız. Ben ilk olarak bir şey sormak istiyorum İbrahim müsaadenle. Aklıma bu geliyor ilk olarak.
Tabii ki.
İnternetin geleceği dediğimizde, internetin geleceği hakkında siz bir hoca olarak, bu işin uzmanı olarak ne düşünüyorsunuz?
Evet, internetin geleceği e, çok sansasyonel bir konu aslında. E, izin verirsen çok kısa bugün ne kadar geldi, nasıl geldi onu bir anlatayım. Ondan sonra geleceği daha anlamlı şekilde anlatmış olacağım. E, internet aslında biz kitlesel olarak bin dokuz yüz doksan dört yılını başlangıç alabiliriz. Geniş kitlelerin internete ilk erişimini. doksan dört yılından iki bin dört yılına kadar bir on yıllık süre boyunca biz Web bir sıfır dediğimiz bir interneti kullandık. E, nedir Web bir sıfır? Sınırlı sayıda e, kaynağın internete içerik girdi. Bu içeriğin oldukça statik olduğu, yani çok kolay kolay değişmeyen içerikler ol-, olduğu ve diğer herkesin de bu iliş-, e, içeriği tükettiği tek yönlü genelde bir, e, iletişim kanalıydı internet. iki bin dört yılında Facebook gibi sosyal medya kanallarının da ortaya çıkmasıyla beraber aslında Web iki sıfır dönemine girdiğimiz genel olarak kabul edilir. Ve bugün de hala Web iki sıfır dönemindeyiz. Peki ne fark etti Web iki sıfırda? Tek kanallı bir iletişimden interaktif bir iletişime döndük. Artık hepimiz çok kolay bir şekilde internette içerik üretebiliyoruz. Bir fotoğraf çekip paylaşabiliyoruz. Bir, e, düşüncemizi yazıp gönderebiliyoruz. Bir başkasının düşüncesini veya paylaşımını beğenebiliyoruz, yorumlayabiliyoruz, repost edebiliyoruz, yeniden yayınlayabiliyoruz. Veya kendimiz herhangi bir sitede bir blog açıp orada, e, içerik üretebiliyoruz. Dolayısıyla çok daha fazla kişi içerik üretiyor. İçeriklerimiz çok daha zengin hale geldi ve insanlar bu içeriklere birbirleriyle etkileşim haline gelebiliyor. Şimdi bu, bugün de hala biz Web iki sıfır teknolojisindeyiz. Buradan sonraki süreçte ise tabii ki potansiyel teknolojilerle herkesin, e, biraz şeye benziyor bu. Körlerin fili tanımlamasına benziyor. Herkes tuttuğu yerden bir tanım, e, söylüyor.
Burada da üç temel teknoloji e, aslında genel olarak ağırlık basıyor. E, bunlardan bir tanesi e, Web üç teknolojisi, biri Web üç sıfır teknolojisi, birisi de e, aslında e, Metaverse diyebileceğimiz, e, Spatial Computer, Computing diyebileceğimiz uzamsal teknolojiler, gerçeklik teknolojileri. Bunlarla beraber aslında biraz biraz daha detaya gireriz detaylı ama e, benim kendi görüşüm aslında bu üç teknolojinin karışımıyla e, iki bin otuz yılından sonra yepyeni bir e, deneyim odaklı bir internete doğru gidiyor olacağız.
Metaverse nedir hocam?
Evet.
Herkes çok merak ediyor. Ben de çok merak ediyorum mesela. Hep konuşuluyor hocam çünkü ama bir evrenden bahsediliyor mesela.
Evet. Kesinlikle.
Ama elle tutulur veya e, böyle bir karşımızda görebileceğimiz maalesef ki bir şey göremiyoruz.
<laughs> Evet, elle tutulur bir şey olmayınca çünkü biz
Evet, çünkü daha henüz
Hayır, mesela bir web sitesi tarzında veya direkt e, bağlanabileceğimiz bir şey değil diye biliyorum.
<laughs> zor anlıyoruz.
Çünkü e, belli başlı hocam da anlatacaktır noktaları var diye biliyorum ama tabii ki uzmandan dinleyelim.
Evet. Kesinlikle. Şimdi mimar olarak siz konuya biraz daha yatkınsınız. Üçüncü boyut teknolojileri az önce de anlattığınız konuya e, daha aşinasınız e, pek çok insana göre.
Aynen.
Aslında Metaverse dediğimiz kavram bana göre en temel e, içerisindeki kavram deneyim. E, Metaverse'ün olduğu internet, yani internetin yeni adının büyük ihtimalle Metaverse veya benzeri bir kelime olacağını düşünüyorum ve burada temel şey şu olacak. Biz bugün internete e, bir cihazla giriyoruz, dokunuyoruz, kaydırıyoruz, tıklıyoruz, değil mi? Yani internetle olan iletişimimiz bu şekilde. E, fakat Metaverse geldiği zaman biz bir fiil Metaverse'ün içerisinde oluyor olacağız. Metaverse bir fiil bizim zaten e, giydiğimiz kıyafetin üzerinde olacak. Örnek vereyim. E, bu teknolojiler sayesinde, yeni, yeni gelecek teknolojiler sayesinde biz bulunduğumuz her ortamda bilgiler bizim ortamımızda, bizim ortamımızın duru, bulunduğu duruma göre akıyor olacak. Başka tür avatarlar yine bizim ortamımızın içerisinde bulunuyor olacak. Eğitimimizi, sağlığımızı, eğlencemizi yepyeni sanal dünyalarda veya gerçekle sanalın iç içe olduğu yeni dünyalarda yapıyor olacağız. Bunu bir fiil yapıyor olacağız. Yani tek fark bu. Tıklamayacağız, kaydırmayacağız. Ee, ne bileyim e, işte elimize dokunmayacağız. Ne yapacağız? Bir fiil yapacağız. Yani deneyimleyeceğiz açıkçası. Aslında Metaverse'ü internetten ayıran en büyük fark bir fiil bunun içinde var oluyor olmamız. Bunu Hollywood'un pek çok filminde aslında evet emsallerini, temsillerini gördük bugüne kadar. Biraz oralara doğru gidiyor diyebilirim.
Yani mecazi olarak dokunabileceğiz, doğru mu hocam?
Tabii mecazinin de ötesine geçebilir. Bu teknolojiler çok hızlı gelişiyor. Yani bizim de bazı projelerimizde haptik sensörler kullandık. Dokunma hissini, koklama hissini, e, pek çok hissi böyle taklit etmeye çalışıyoruz. Mesela koklama hissi şu an çok başarılı gidiyor. Nasıl ki biz bir bilgisayardan bir dosyayı yazıcıdan yazdırıyoruz, resim aynen kağıttan çıkıyor.
Evet.
E, çok da kolay bir şekilde koku, koku kapsülünün olduğu bir printer gibi bir cihaz koyup uzaktan kokuyor. Mesela diyelim ki biz Metaverse'te bir lale bahçesinde gezdiğimizi görüyoruz. O kapsülden de lale kokuları bize gelirse böyle lale bahçesinin içerisinde olduğumuzu çok daha fazla hissederiz. Bir immersive dediğimiz oradaymışçasına bir etki alabiliriz.
Peki bunlar tahmini ne zaman, böyle iki bin otuzlu yıllarda gibi düşünülebilecek
Evet.
Aslında kısmi olarak inşaatlarda e, B I M sistemiyle siz daha iyi bilirsiniz hocam.
gelişmeler mi?
V R gözlüklerle, tarama sistemleriyle mesela ufak ufak başladı ama tabii ki çok merak ediyoruz biz de bu durumu.
Evet. Kesinlikle. Ya şöyle, insanların kafasının karışması da çok normal. Çünkü bu teknoloji henüz çok erkenken e, çok e, buradan e, biraz böyle hızlı ve kolay para kazanmak isteyen insanlar ve bunlardan fayda sağlamak isteyen bazı e, şirketler ve kişiler bir böyle köpük oluşturdu. O köpük geçen yıllarda dağıldı biraz. Şimdi şu anda biz Metaverse teknolojinin çok ilkel hallerini yaşıyoruz. E, bunu şöyle diyebiliriz. İşte cep telefonlarının çok eski böyle kocaman kocaman hani böyle e, sırt çantasına koyabildiğin halleri vardı. E, ama o gün o telefonlara bakarak ya bu telefon, böyle telefonlarla konuşulur mu diyemiyorduk. Ne yapıyoruz? Çünkü zamanla gelişiyor, gelişiyor, gelişiyor. Bugün telefonlar hepimizin vazgeçilmezi ve çok daha küçük bir e, haldeyken çok çok daha yetenekli bir hale geldi. Metaverse için de şu an çok olgunluk seviyesinin çok başındayız. Henüz ilk aşamalarındayız ve şu an son kullanıcı dediğimiz halka inen uygulama yok denecek kadar az. Genelde şirketler bunu kendi çalışanları için ve pazarlama için şu an öncü olarak kullanıyorlar. Ama iki bin otuz yılı çoğu araştırmada bu teknolojinin hazırlık seviyesine yeterince olgunlaştığını, olgunlaşacağını ve geniş halk kitlelerinin erişimine aslında açılacağını gösteriyor. iki bin otuzda iki bin yirmi beş iki bin otuz arası, arasındaki o beş yılda muazzam bir büyüme bekleniyor bu pazarda. Ve çok hızlı bir şekilde bir bakacağız ki nasıl hayatımıza TikTok bir anda giriverdi, nasıl hayatımıza Instagram bir anda giriverdi. Bir bakacağız ki hayatımıza Metaverse de aslında girivermiş. Biz Metaverse'ün içerisinde ciddi vakit geçiriyor olmuşuz ve biz bunu ne ara yaptığımızı anlamayacağız.
Peki eğitim, sağlık gibi sektörlerde, ticaret gibi sektörlerde nasıl kullanılması düşünülüyor Metaverse'ün?
Evet. Ya Metaverse teknolojisi gerçekten bugüne kadarki teknolojilere göre, işte yapay zeka da öyle, öyle çok yıkıcı teknolojiler. Bütün bildiklerimizi ama bütün bildiklerimizi unutturacak yeniden ama her şeyi yeniden düşündüğümüz bir noktaya getirecek.
Daha yeni öğrenmiştik hocam. <laughs> Yeni öğrendik, biraz kullansaydık.
Çok hızlı. Ee, ya evet, teknolojinin hızı ne yazık ki çok fazla. Bu hıza e, yetişemeyen kişiler ve şirketler gerçekten çok zor durumda olacaklar. Teknolojiyi kullanmak çok elzem, mümkünse üretmek çok kritik, ülke için çok kritik. Ee, özellikle eğitim burada çok kritik. Biz de, ben de eğitimciyim. Ee, e, sahibi olduğum şirketim de eğitim üzerine çalışıyor. Biz bu konuya çok e, özellikle kafa yormuştuk. iki bin on dört yılından beri bizim dediğimiz bir şey var. Biz e, şunu iddia ediyorduk. İnternet eğitimi nasıl dönüştürdü? Bugün internetin olmadığı bir eğitim nasıl düşünebilir miyiz? Düşünemeyiz.
Düşünemeyiz şu an.
Değil mi? Kesinlikle. İnanın e, bu birkaç yıl sonrasında, beş yıl sonra belki on yıl sonra en geç, daha fazla değil. Metaverse'ten önce eğitimi nasıl yaptığımıza e, çok şaşıracağız o gençlerimiz. Yani nasıl yapıyordunuz? Gerçekten okul diye binalar mı vardı veya işte tahta vardı, tahta yazı mı yazıyordunuz? Sıra masaya mı oturuyorduk gerçekten?
E, bu dönüşüm çok hızlı olacak. Çünkü bize şimdi Metaverse'ün sağladığı gerçeklik teknolojileri bizim bildiğimiz fiziki gerçekliğin çok üstünde. Yetenekler bakımından, sunduğu imkanlar bakımından inanılmaz. Bakın e, bir Steve Ballmer'in çok e, meşhur bir e, skalası var. Metaverse'ün derinlikleri diye. Şimdi bu çok sığ bazı deneyimler var. O sığ deneyimler sizi heyecanlandırabiliyor. İşte bir an böyle hoşunuza gidiyor. Evet, güzel etki ediyor size. Bunlar da iyi. Ama böyle daha fazla, daha yüksek görüntü kalitesi, daha iyi cihazlar, daha fazla kıyafetler giyerek e, e, işte hisse, hisleri daha fazla alabildiğin teknolojiler, işte yapay zeka gibi teknoloji daha fazla kullandıkça öylesine derine inebiliyorsunuz ki zihinde bu teknolojilerle. Sizin gerçek hayatta yıllarca verip veremeyeceğiniz konuları birkaç seansın içerisinde vermeniz mümkün olabiliyor. Veya sağlıkta örnek verelim. Yıllarca yenemeyeceğiniz fobileri veya bazı işte zihinsel rahatsızlıkları birkaç seansta o kadar derine inebiliyorsunuz ve o kadar orada etkili olabiliyorsunuz ki bunları yok etmeniz mümkün hale gelebiliyor. E tabi bu da peşinden bazı riskleri de doğuruyor. Yani bu bir denge, e, fırsat ne kadar yüksekse doğal olarak risk de o kadar yüksek oluyor.
Ben de tam onu soracaktım hocam. Zaten hani e, ben de aynı düşünenlerdenim. Teknoloji gerçekten büyük bir nimet ve zaman açısından insana çok farklı katkılar sunuyor. Kendi mesleğim olsun, hayatımız olsun. Ama bunun e, faydaları kadar riskleri de var. Örneğin sosyal medyalardan bahsettiniz ve birçok sağlık ve eğitim açısından faydaları var ama veriler varsa her zaman bunun bir gizliliği de vardır.
Evet.
Veya birçok açıdan siz daha detaylı e, bilgi verirsiniz muhtemelen ama hani bunların e, insanlık açısından bir tehlike arz eder mi? Gelişimini nasıl görüyorsunuz?
Ya her şey mümkün tabii. Şimdi aynı yapay zeka için de aynı şey geçerli. Bugün yapay zeka hayatımıza bir anda bomba gibi girdi. Yapay zekayı kullanmayan şirketlerin e, varlığı çok hızlı şekilde e, te- tehdit altında olacak. Yapay zeka hayatımızın her alanında ve e, çok temelinde oluyor olacak. E, aynı şey yapay zeka için de geçerli. Şimdi yapay zeka yeterince geliştikten sonra e, bizi bir gün tehdit eder mi? Yani ne kadar gelişecek? Bizim hayatımız ne olacak? Biz çalışmayacak mıyız? E, her şeyi o yaparsa biz ne yapıyor olacağız? Bunlar büyük felsefik problemler ve ekonomik problemler de doğuruyor olacak. E, aynı fırsatlar doğurduğu gibi. E, yine Metaverse'de de böyle. Ben, ben burada biraz daha e, optimistim. Yani e, iyimser düşünüyorum. Ben bu teknolojilerin, yapay zeka ve Metaverse gibi teknolojilerin insanlığın kronik sorunlarının büyük bir kısmını çok hızlı şekilde çözeceğini, önümüzdeki insanlık nesillerinin çok daha mutlu bir hayat yaşayacağını düşünüyorum. Ama bugünden bakınca büyük ihtimalle biz o günleri görünce bunlar çok kötü yaşıyor diye diyor olacağız.
İnşallah.
Hani hep gençlere bizim herkes kendi gençliği ve çocukluğunu özümser ve oraya e, orasının en doğru zaman olduğunu düşünür.
Düşünür, evet.
Aynen.
Bu hiç değişmiyor.
Evet.
Biz oraya baksak bugünden kötü göreceğiz ama büyük bir ihtimalle onlar çok konforlu bir, iyi bir hayat yaşıyor olacaklar. Sağlıkta, eğitimde, her şeyde çok daha iyi noktaya, eğlence çok daha iyi noktaya gelecek. Ama tabii burada Kritik konu şu: teknolojiyi geliştiren şirketler içerisinde bu konulara önem veren, bunun etik değerlerine önem veren mümkün yerli girişimler yapmak.
Kişilerle çalışmak.
Evet, bu
Kesinlikle öyle. Öğretim görevlisi Doktor Zafer Karadayı bizimleydi. Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz size verdiğiniz kıymetli bilgilerden. Umut'la reklam arasına geçeceğiz. Devamında programımız devam edecek. Evet, Doktor Zafer Karadayı yine bizimle beraber olacak. Skype'tan bağlanacağız şimdi. Merhaba tekrar Zafer Bey. Sizi son sorumuzla uğurlamak istiyoruz. Sosyal medyanın, sosyal medyadaki bu hani nasıl diyeyim, internetin bu kadar fazla kullanılması, metaverse ve bu gelişen internet teknolojilerinin sosyal medyaya etkisi nedir ve bunun bizim hayatımıza nasıl etkisi olacak? Çok umutlu sözlerinizle.
Bu hız çünkü insanları gerçekten korkutuyor. Hızlı bir şekilde gittiği için gerçekten insanların çok merak ettiği ve korktuğu bir konu zaten aslında.
Evet, bizi aydınlatırsanız çok memnun oluruz.
Ee, şimdi teknolojinin gelişimini biraz silahlanmaya benzetiyorum ben. Silahlanma nasıl ki herkesin bir anda yapması gereken bir şey. Yani ben silah bırak, bırakırsam düşman veya potansiyel tehditlerini bırakmıyorsa siz de geliştirmeye ve güçlenmeye ve mecburen devam ediyorsunuz. Teknolojide ne yazık ki böyle bir şey de artık mümkün değil. Geri dönüş mümkün değil. Teknolojinin gelişimini e, yavaşlatmak da mümkün değil. Durdurmak da hiç mümkün değil. Geri almak zaten mümkün değil. Dolayısıyla teknoloji gelişiyor olacak. Bunun kaçışı yok. Yapay zeka daha iyi hale gelecek. Gerçeklik teknoloji, metaverse teknoloji gelişecek. Sonra daha daha yeni şeyler çıkacak. Bunu engelleyemeyiz. Burada yapılacak olan şey şu. İnsan refahını koruyarak bu teknolojiyi nasıl e, kullanabiliriz? Daha da önemlisi nasıl geliştiren olabiliriz? Kendi gençlerimiz nasıl bu teknolojiye yön veren şirketler kurabilirler? Yön veren teknoloji geliştirebilirler? Biraz buna bakmak lazım. Bunu şöyle yapamayız. Çocuklarımızı, gençlerimizi bu teknolojilerden tamamen soyutlayarak onları kendi gençliğimizin dünyasındaymışız, dünyasındaymışlar gibi daha analog bir dünyaya e, bırakarak da bunu yap- yapmamız mümkün değil. Çünkü kolunu kanadını kırar, kırıp onların kendi iş hayatlarına atıldıklarında on, e, teknolojinin o e, geri kaldıkları seviyeyi e, tekrardan toparlamaları ve oraya girmeleri çok zor. Burada dengeyi kurmak gerçekten önemli.
Çok zor.
Yani çocukların sosyal medyada geçirdiği zaman da kıymetli. Onun da çok fazla olmaması gerekiyor. Ama konunun da dışında kalmamaları ve bunu geliştirebilecek kadar da öğrenmeleri lazım.
Evet. Evet. Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli bilgiler aldık sizden. Ağzınıza sağlık diyorum. Efendim program sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta saatler on ikiyi gösterdiğinde yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.